Dur.
Abo, abo.
Dur tamam. Tamam.
Tut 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 tut.
Anam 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 anam.
Anam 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 anam. Vallahi yedi adam lan.
Yedi ama yedi ayağım.
Adam yiyor, adam yiyor böyle.
<laughs> Sandalyeyi kaptırdı, seslenmiyor.
Sen
Şöyle.
Gel gel adamı bir adamı.
gel gel gel. Dayı gel otur oraya gel. Gel gel otur. Otur otur.
Bak bir. Şşt. Böyle yap. Bak bak bir kız. Kız şuna bir. Bak başlar bak.
Çok kötü bu Sülo.
Kulaklarını oynat kulaklarını. Kulaklarını oynat.
Kulaklarını oynat.
Abo vallahi Sülo çok kızdı.
Abo. Ben kaçan var.
Çok kızdı.
Ulan, ulan, ulan.
Of. Vallahi çok kızdı. Eyvah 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 eyvah. Eyvah.
Lan yedin kalemi.
Anam anam anam.
Allah'ım.
Anam anam anam. Yedi lan yedi lan yedi lan adamı kurtarın ya. Kurtarın bakalım be.
Bunu kurtarın bunu.
Ulan bir kurtar hakan adam yedi.
Kulaklarını kurtarın. Bunu toparlamadı kurtar.
Lan. Bak çekiyor ha.
Vallahi çok çok berbat bu ya.
Adamı yiyor, adamı yiyor valla.
Kaşları nasıl oynuyor bak bak bak. Kaşları nasıl oynuyor? Saçı falan da oynuyor.
Yedin adamı. Adam yedin bitirdin ya.
<laughs> Yiyor, adamı yiyor valla.
Tatlı mıydı adam?
Çı çı çı, tık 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 yiyor valla.
Çayla yedi vay.
Çiğ çiğ yiyecek.
Hap, hap yiyor valla.
Sonra güp. Düğ. Nasıl güp? Göster bir.
Göster.
Nasıl güp?
Bak.
Kavayı çekeceksin ondan geri.
Daha nereye gideceksin? Dağa mı çıkacaksın?
Hı?
Dağa gideceksin.
Ondan sonra
İçeceksin içeceksin manyak olacaksın. Ondan kere geleceksin ne içeceksin? Manyak olacaksın. Ondan kere.
gül.
Çık oldu.
Şöyle, şöyle, şöyle bak şöyle. Şöyle yap, şöyle.
Bak.
Bir daha yap.
Bak.
Ha?
Bunda da iyi.
Çay içen sen. Afiyet olsun abi iç.
Ya amını
At bunu borcuna.
Böyle et bakalım bırak.
Sülo elini yıkamaya gitti. Evet, elini yıkamadan geldi. Sülo.
Neyse otur ver çayını iç.
Benim gücümü geçti bu aralar.
Hı. Hı. Kim geldi? Kim geldi?
Kim o?
Ye dayı. Ye abi ye. Ha ye. Güzel arkamdan. Yiyin yiyeceğim ya.
Bir de ara gaz yaptır öyle ya. Fır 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 yaptırdı ya. Sülo. Ara gazı yaptı ya. Emin. Vallahi şimdi elinden alacak çayı ya. Şş, bisküvitleri ye. Bisküvitleri ye çabuk.
Gel oğlum çay iç. <clears throat> Çay içtin mi?
Çay verelim mi adama?
Çay içtin mi?
Hayır. Çay verelim adama. Çay verelim mi?
Adamı yiyor adamı, adamı yiyor adamı yiyor vallahi.
Adam yer valla.
Adamı yerim valla, adamı yerim ben.
Şşş, çatma ya.
Vermeyelim çay.
Şş, bak şimdi vallahi asıl.
Bak hakkını.
Şş, yapma ya.
Tamam tamam.
Bak adamı yiyor adamı yiyor vallahi.
Kulaklarını kıprat, kulaklarını kıprat. Kulaklarını kıprat, kaşlarını.
Dayı, demin gördüm ben adamı yettim.
Ha? Ha, ne yapıyor? Yap, yap şöyle yap, bak şöyle.
Demin ben ne ettim adamı?
Şöyle yap şöyle. Kadına kız. Ha? Ha?
Vay şuna bak ya. Vay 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 vay. Vay.
Kim geldi kim?
Gelse onlar için işte vallahi. Gel.
Abo.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir parça daha böyle.
Kır lan kır.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, ha.
Bir parça daha böyle.
Kır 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 kır.
Bir daha, ha. Ha.
Adam oldu.
Orada dur da tamam.
Kır kır.
Dur bir daha dur, bir daha, bir daha dur, bir daha dur.
At çöpe. Aferin.
Kapa gelme, kapa gelme.
Kabak götün yerler.
Adam hep adamı kaçırmadı vallahi.
Allah kan çıkarttı adam ya.
He.
Çarpana süre ya.